Gene bu Ebu Cehil'den Allah var yazmış Heimerdinger. Aynen kanka, bir konuşamadım ya. Yayını da yenileyim. Ha. Şunu al bakayım, haçlık yaparsın. Abi Japonca hep çifte isimleri atıyorum ama sorun olar mı? Ayıp. Sorun olmaz. Ayıp olan nedir? Ha, job attım, evet o ayıp, doğru. <laughs> Oyun çöktü, inanamıyorum. Aa. Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor. Sıra bana geldiğinde yüzüne boşalacak. Harika. Gene attı bak, bir daha yükle. Bir daha yükle. Bismillah diyelim. Bismillah diyelim, düzelir. İnşallah yani.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Heh, tamam düzeldi.
Minyonlar harekete geçti.
Reyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Vuhu kanka. Anlıyorum kanka. Alttan gelen var. Mordekaiser support ne be? Alt speed çek. O ne kanka? Ya bu adam nasıl benden önce 2 level oluyor? Ben delireceğim ya. Orada ADC Brand Sup. Aynen, pardon kanka, ben tam tersini söyledim. Kafam karıştı orada birden. Deyip duruyor ya Lux. Lux niye böylesin Lux? Adamların toplam minyon sayısına bak. MF çalsın ya. Ondan taşırız biz maçı. MF biliyor en azından. En azından biliyor çocuk oyunu. Öldün sen. Hard purna. Z geliyor, Z geliyor. Oy bana hard purna. Bana hard purna. Şimdi aktım sizi. MF'nin 36, benim 27 minyonum var. Garen de popodan yemiş. HD purna. Oturtan fasulye oyundan ayrıldı. Ya oğlum. Kara mizahına kurban olurum. Tokyo Revengers izlemek yerine uyusaydım. Tokyo Revengers ne kanka? Ben hiç duymamıştım Tokyo Revengers. Anime çok iyi. Lan ne animeymiş arkadaş ya. Herkes anime izliyor. Aa? PTK kaç cinayeti her şey var. Hatta bizim 800K oğlum. <laughs> Burada ne geziyorsa artık. İçlerinden geçtim. Hadi bir tarih yazalım. 2 AFK ile maç kazanma. Hadi bir tarih. <laughs> 3 kişi kazanınca benim haller. 3 kişi. Oğlum bu elo nasıl bir elo ya? Bunları hemen çöp elo kanka, çöp elo. 3 kişiyle kazan. Ay. Alo Murat.
Alo.
Kardeşim. Lan oğlum 3 kişi kazandık ya. Bu arada yayındayım ben.
İyi.
Yayıncıyım.
Ha, yayıncı mısın?
Evet. Bak ben sana link atayım. 2 tane. Biri YouTube, biri de şey. Oradan bak, bu YouTube'un kral. Da Twitch'in.
Twitch'te de aynı zamanda. Beraber oynarız bundan sonra. Selamun aleyküm yazmış Kara PUBG. Aleyküm selam Kara PUBG. Yeni mahkum geldi yazmış. Oğlum milletle uğraşma Yusuf ya. Yusuf milletle uğraşıyorsun sürekli ya. 3 kişi maç kazandı. Öbür çocuk kabul etmedi ama arkadaşlık isteğini. MF. Birazcık uyumlu bir oyuncuydu. Onu da eklemiştim. Geri vazgeçtim ya. Ben jungle geçeceğim. Çarp açıldı mı ben? Yok. Açılmadı. Daha 7.5 levelim. Bir level atlattı. Üstüne yarım küre daha XP verdi. Lux böyle bir hero yok abi. Beton yetmez. Çok iyi kata oynuyor. Aynen.
Ya arada iyi oynuyorum ya. Bazı eller şey oluyor da.
Senin levelin de 143. Normalde şey falan giriyor mu? Dereceli falan.
Yok, dereceli hiç oynamadım ben ya. Öyle şey hızlı oyunda kat oynayıp çıkıyorum.
Ha, anladım. Senden gireriz. Ben bu hesabı kasıyorum. Öbürü benim ban yedi. Bir sebepten dolayı. Bazı sebeplerden <laughs> ötürü ban yedim. Yeni hesap açtım. Kasıyorum. Öyle işte ben her girdiğimde seninle gireriz, olur mu Murat?
Olur, denk gelince gireriz.
Tamam. Bizim bir de sayfamız var. Sayfadan da bana yazabilirsin abi ben giriyorum. Sen de geldi. Sayfa şu. Yazdım. Instagram'dan bulabilirsin.
Bakayım.
Ekle de geri takip edeyim seni, ayıp olmasın sonra. Sıkıntı. Birine sövdü yazmış. Hemen beni fişiklemiş bak şerefsiz. Evet sövdüm ama o kadar da ağır şey. Kanka takip ettin mi?
Takip ettim şu an ettim.
Muratcığım. Tamam Muratcığım, ben de seni takip ettim. Oradan haberleşiriz. Ben bu çara gireceğim zaman sana yazayım, beraber kasalım, olur mu? Yani denk gelirsek, sen de müsait olursan ben her girerken bu hesaba yazarım sana.
Olur.
Şimdi çıkacağım çünkü. Hadi çok memnun oldum. Görüşürüz kardeşim. Takip et, abone ol şeyden YouTube'da. Öpüyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Eline sağlık.
Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanet.